Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sunumuyla, lezzetiyle muhteşem bir kebap tarifi hazırlıyoruz. İnanılmaz lezzetli, şahane bir kebap tarifi olacak. Ama baştan söylüyorum, nefesi kuvvetli olmayan bu tarifi denemesin. İlk olarak iç harcını hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra yarım kilo dana kuşbaşını tencerenin içerisine aldım ve etleri şöyle bir yayıyorum. Orta ateşte etleri yavaş yavaş pişireceğiz. Etlerin rengi biraz dönmeye başladıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum hemen. Ve ardından tekrar kapağını kapatıp orta ateşte etler suyunu salıp sonrasında suyunu tamamen çekinceye kadar yavaş yavaş pişiriyoruz. Ne kadar yavaş pişirirseniz o kadar yumuşacık olacaktır etler. O yüzden bu şekilde pişirdim. İçerisine doğramış olduğum iki tane soğan ve iki diş sarımsağı ekleyip güzelce karıştırıyorum ve soğanlar yumuşayıncaya kadar daha pişiriyorum. Soğanlar yumuşadıktan sonra bir yeşil biber, bir kırmızı biber ekledim ve tekrar karıştırıp birkaç dakikada biberlerin yumuşamasını sağlıyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu nefis mi nefis sotenin içerisine bir buçuk çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve son olarak doğramış olduğum bir küçük domates de ilave edip hepsini güzelce karıştırdıktan sonra şahane lezzetli et sote tarifi artık kebap olmak için hazır oluyor. Kapağını kapatıp bunu soğumaya bırakıyoruz ve şimdi hamuru hazırlayalım. Bunun için üç su bardağı unu yoğurma kabının içerisine aldım ve unun ortasını şöyle çukurlaştırıyorum. Çukurlaştırdığım kısmın içerisine bir su bardağından iki parmak eksik su, iki yemek kaşığı dolusu yoğurt, şöyle kenarlara gelecek şekilde bir buçuk çay kaşığı tuz ve yine ortaya gelecek şekilde yarım çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştırarak ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir mayasız hamur hazırlıyoruz. Kullandığınız unun su çekme miktarı farklı olabilir. Eğer hamur sert olursa çok azar azar su ilavesi yapabilirsiniz içerisine. Hemen şöyle hazırlamış olduğumuz mayasız hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Böyle yumuşacık ama asla ele yapışmayan bir hamur hazırladık. Üzerini kapatıp bir on beş dakika hamuru dinlendirelim. Dinlenen hamuru tezgaha aldım ve hemen altı eşit parçaya keserek hamuru hazırlıyorum.
Her bir parçayı elime alıp güzelce yuvarlayıp beze haline getiriyorum. Eğer hazırladığım bu balon kebabı tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanala abone olup bildirim zilini açın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra bir kısmını kurumaması için örtünün altına aldım. Şimdi iki tanesini açarak size göstermek istiyorum hemen. Tezgahımı hafifçe unladım ve merdane yardımıyla her bir bezeyi böyle bir servis tabağı büyüklüğünde olacak şekilde açarak hazırlıyorum. Şöyle göstereyim. Bir buçuk eli kaplayacak boyutta oldu. Böyle çok büyük yapmanıza asla gerek yok. Servis tabağı büyüklüğünde olması yeterli. Hemen tekrar ikinci parçayı da açarak yine size göstermek istiyorum. Bu boyutlarda olması gayet yeterli oluyor balon kebabı tarifi için. Açmış olduğumuz hamurları yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine tek tek alıyorum. Ben bu ölçülerden üç tane balon kebabı hazırlıyorum. Şimdi her birinin içerisine hazırlamış olduğumuz et soteyi böyle bol bol koyup yayıyorum. Tüm hamurların iç harcını bol bol koyup yaydıktan sonra ikinci hamurları da aynı boyutlarda açıp hamurun üzerine kapatıyorum ve kenarlarını bu şekilde çok sıkı olacak şekilde kapatıyorum. Özellikle bu kapatma aşaması çok önemli. Eğer sıkıca kapatmazsanız hava alacak bir kısım kalırsa e, balon pideyi şişirirken hava kaçacak ve istediğiniz şişikliğe ulaşamayacaksınız. O yüzden bu kapatma aşaması gerçekten çok ama çok önemli. Kenarını bu şekilde sıkıca kapatıyoruz ve sadece bir pipetin ucunun gireceği kadar boşluk bırakıyoruz bu aşamada. Diğer balon pide kebapların üzerinde aynı şekilde kapatıyorum hamur ile ve hamurların kenarlarını sıkı sıkı kapatarak hazırlıyorum. Kenarları kapattıktan sonra şimdi sıra geldi bu işin nefes kuvveti gerektiren noktasına. Açık bıraktığımız kısımdan pipeti içeriye sokuyoruz ve üfleyebildiğimiz kadar üfleyip hamuru şişirip pipeti çekerken hamuru sıkıca kapatıyoruz ki hava içinde kalsın diye. Aynı şekilde tüm pideleri bu şekilde şişirerek hazırlıyoruz. Bu aşama sadece birazcık oyalayabilir ama görüntüsü muhteşem oluyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu hamurdan kebapların üzerinin güzelce kızarmasını istediğim için pekmez, un ve su karışımından hazırlamış olduğum şahane bir sos sürüyorum. Akışkan kıvamlı olarak hazırladım özellikle çünkü sürerken hamurun havasını almak istemiyorum. O yüzden ne kadar akışkan olursa sürmek de o kadar kolay oluyor. Fırına göndermeden önce hepsinin üzerine birazcık susam serpiyorum ve biraz da çörek otu ekliyorum.
Ardından hazırlamış olduğumuz bu görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem olan kebap tarifini önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üstü kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyoruz. Fırında pişerken de çok güzel bir şekilde kabarmaya, şişmeye devam ediyorlar. Şahane bir görünüme kavuşuyorlar. Kendi tabağında şahane bir et sunumu oluyor aslında. Eğer böyle et sote tarifini seviyorsanız bu tarife bayılacaksınız. Hem pidesi hem et sotesi birlikte çok doyurucu bir ana yemek tarifi oluyor. Özellikle misafir menüsü için hazırlayabileceğiniz inanılmaz muhteşem görseliyle şahane bir ana yemek tarifi. Eğer hala iftara davet ediyorsanız birilerini de iftar menüsünün de olmazsa olmazı olacak. Bu sene yapmasanız bile seneye hazırlayabileceğiniz şahane bir iftar yemeği tarifi. Hemen şöyle ekmeğini kesip içini açıp size göstermek istiyorum. Şöyle dumanı üzerinde, içinde sıcacık nefis mi nefis et sotesi, dışında şahane hamuruyla pidesiyle şahane bir kebap tarifi hazırlamış olduk. Hamur güvecinde et sote tarifi de diyebilirim bu tarife. İsmi ne olursa olsun kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim şahane bir yemek tarifi. Eğer hazırlamış olduğum nefis ana yemek tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.